altın ve dövize ilginin olduğunu, talebin olduğunu görüyoruz. Böyle durumlarda
Daha olacak. Bu verilere yansımadı daha.
evet, verilere yansımadı doğru ama bu gözüküyor en azından. Döviz ve altına, dolar başta olmak üzere döviz ve altına talep var. Ve bu süreçte tabii hükümet sadece afet konularıyla ilgili değil, ekonomik tabloyla ilgili de önlemler almaya çalışıyor. Dolarla ilgili, altın fiyatlarıyla ilgili ve borsayla ilgili gerçekten serbest piyasa kurallarına da çok uygun olmayan olağanüstü hamleler yapıyor hükümet. Ben şimdi Rubil abi dolarla başlamak istiyorum. Hükümetin aldığı geçen hafta önlemler vardı. Forward işlemlerle ilgili olsun ya da bankalara gönderdiği talimatlarla olsun. Onlar neydi ve devamı gelecek mi sorusunu cevabını alalım.
Biz döviz kırılganlığı olan bir ülkeyiz. Bunun üstüne bir de vatandaşın dövize talebi kendi parasına güvenmediğinden, TL cinsi tasarruf araçları da bulunmadığından, vatandaşa yeni enstrümanlar üretemediklerinden, borsaya kovalamak gibi, konuta kredi yoluyla yönlendirmek gibi yapay yöntemler dışında vatandaşın tasarrufunu koruyacak Türk ekonomisi ve ekonomi yönetimi enstrümanları üretemediği için döviz talebi bu ülkenin yaklaşık 150 yıllık hikayesidir. Türk ekonomisinin krizlerinin tamamı da dış ödemeler dengesinden çıkmıştır. Şu an tarihimizin gerçekten en kritik dönemlerinden birisiyiz. Bu olunca ne yaptık? Döviz talebini engellemek için. Dedik ki bak KKM ile kur korumalı mevduat derken sana hem faiz hem de döviz garantisi ve bunun kura bağlı olduğu için de aslında bunlar döviz mevduatı sayılır. Bu da dolar mevduatı sayılır. Seni böyle biraz idare edelim. Sonra kurlar artmayınca bu sefer o %9'luk sabitlediğimiz, sözde sabitlediğimiz faizi serbest bırakarak KKM'nin cazibesini artırmaya çalıştık. Şu an o %9 artı 3 puanlık faiz %18'lere çıktı. Hatırla 6 ay önce dedim ki bunlar bula bula şöyle bir yol bulurlar. Bu KKM'nin faizini %5-6 gibi artıralım da vatandaş kaçmasın derler. Nitekim az önce verdiğimiz rakamlarda gördün ki 115 milyar TL hangi tarihten hangi tarihe biliyor musun Ferit? 20 Ocak'la 3 Şubat arasında bu kadar daha artmış. Çünkü artık faizini artırdık. Bir de bu bir anlamda döviz sayıldığı için vatandaşa biraz bu şekilde güvendiriyoruz. Peki.
Şimdi KKM dediğimiz enstrüman vatandaşın atıl dövizlerini sisteme sokmanın yoluydu, soktular. Ama ülkenin geleceğini, döviz kırılganlığımızı 3-5 ay sonrasını göremeyen insanların kendilerine hedge etmek için dövize ihtiyaçları varsa, ileride dövize ihtiyaçları olacaksa kullandıkları bir yöntem vardır. Forward yöntem. Yani bu ne demek? Bu şu demektir Ferit. Ben sana diyorum ki senin dövizin sende dursun. Mayıs ayının sonunda bu dövizi 22 liradan satın almayı taahhüt edersen, buna bu forward sözleşmesi deniyor. Taahhüt edersen ben de sana 22 liradan o tarihte ödeyeceğimi ama bu işlem içinde böyle bir taahhüt altına girdiğin için de sana 100 bin doların için 5 bin dolar para veriyorum. Bunun adına vadeli döviz işlemlerine, forward işlemlerine dediğimiz bu. Şimdi bunu faizini uygulanan marjlara artırarak onu da kısıtlamaya çalışıyorlar ki ileriye dönük döviz talebi de olmasın. Veya bankalara dediler ki şu saatler arasında döviz işlemleri yapın, marjları açın, alım satım marjlarını açın.
%30'du galiba Rubil abi. %40 ya %10 arttı.
30'dan 40'a çıkardılar.
Evet, %10 arttı evet.
%30'dan %40'a çıkardılar. Forward işlemlerdeki faiz oranını.
Faiz.
Altında da benzer %3 civarında makas oluşturmalarını telkin ettiler. Bankalar onu uyguluyor şimdi. Niye? Onu da söylüyorum. Bak geçen yıl 264 ton, Ferit, 2022 yılında 264 ton altın ithal etmişiz. Şimdi herkes bunu zannediyor ki Merkez Bankası ithal etti. Hatta bu verileri okuyamayanlar da Türk Merkez Bankası en çok altın ithal eden Merkez Bankası oldu. Ya Merkez Bankası'nın stokları belli. Bunu <laughs> tasarruf sahipleri sözde altın işleyeceğiz diye külçe altın ithal edenler getirdiler. 264 ton. Ama işin daha feci hali dövizdeki sıkışıklık, borsanın beceriksizlik sonucu piyasa olmaktan çıkması, deprem felaketinde bile bir beceriksizlik örneği vererek oradaki milleti mağdur etmeleri gibi sebepleri üst üste koyunca Ocak ayında, sadece Ocak ayında 68,3 ton altın ithal edilmiş. Ferit, şimdi ben bütün seyircilerimize söylüyorum. Sen bu altını, doları sorduğun için.
Hı hı.
Vatandaş çaresiz kalırsa çözüm üretir kendisine. Bütün bunların adı ne biliyor musun? TL'den kaçış. Türk lirasından kaçış. Merkez Bankası Başkanı 30 milyar TL AFAD'a yardım yaparak hazinenin elinden para kurtardığını söyleyecek kadar ileri zekalı, ileri kapasiteli bir adam olarak onun yürüttüğü para politikasının sonuçları bunlar. Diyeceksin ki o kim? Ona söyleniyor, o da yürütüyor. O kendisi para politikası mı yapıyor sanki? Sarayda ne deniyorsa o da onun yerine getiriyor. Özet itibariyle bu para politikasının, maliye politikasının, temel ekonomik göstergelerin ve yapısal reformların günübirlik, seçime endeksli günlük çarelerle yürütülmeye çalışılması sonucu vatandaş TL'den kaçıyor. Yurt dışındaki ekonomistlerin bile tavsiyeleri şu: kimse TL'de durmasın, Türkiye'de TL'de durmak tehlikeli bir şey. Çünkü TL'de durduğu an parasını eritiyor demek. Bir defa bütün ortak sebep bu.
Maalesef.
Ortak sebep bu. Şimdi bunların sonucuna geleyim. Ferit, ortak sebebin sonucuna geliyorum. Şu verilere bakarak biliyorsun ki ben geçen sene hakkımı teslim edin. Geçen sene yıl Şubat, Mart'tan sonra demeye başladım ki Türkiye'nin dış ticaret açığı 100 milyar dolar civarında olur. Cari açığı da 50 milyar dolar. Önce 45 dedim. Ayıp etmeyin. 45 dedim, sonra 50'ye revize ettim. Bu civarda olur. Şimdi bak yine Şubat'ın 20'sinde konuşuyoruz. Bu veriler, bu TL'nin bu kadar tasarruf aracı olmaktan, mübadele aracı olmaktan çıktığı, TL cinsi tasarruflardan vatandaşın kaçtığı, buna rağmen doların da baskılanarak ucuz tutulduğu bir ortamda yılın sonunda 160 milyar dolar, herkes bir yere kaydetsin. Dış ticaret açığı 75 milyar dolar civarında da cari açığımız olur. Bu rakamlara bakınca deprem felaketi sebebiyle neyse ki orada çok fazla dış borca ihtiyacımız, döviz cinsi paraya ihtiyacımız olmaz. Türk ekonomisi inşaat olarak, yeniden yapım olarak birçoğunu ithal etsek bile büyük çoğunluğu kendi milli ekonomimiz içinde yapacağımız işler. Ama bunun bir yansıması olacak bize, maalesef olacak. Ve 2023'te yeniden net hata noksanından 20-25 milyar dolar nasıl bulurlar? Putin amca sonuna kadar bunlara doğalgaz borcu ertelemekle, Körfez ülkeleri serbest mevduatla ne kadar destek olabilirler? Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bütün kurgusu seçimi Mayıs'ın 14'ünde yapacak şekilde bu bıçak sırtı giden ekonomiyi Mayıs'ın 14'üne kadar götürmekti. Bak bütün derdimiz, çabamız bıçak sırtında ve ipin üzerinde yürümeye çalışan cambaz misali o dengeleri öyle götürmeye çalışıyor.
Ama tabii depremi hesaba katmadı kimse.
14 Mayıs'ta kadar biliyorsun ben bile götürebilir diyordum. Ama ondan sonrasına felaket diyordum. Ondan sonrasına kızılca kıyamet diyordum. Ondan sonrasına herkes canını kurtarsın diyordum biliyorsun. Mayıs'ın 10. Şimdi o ihtimal de kalktı. Bütün bunları muhalefet olsun diye şu acılı günlerde siyaset yapmak, partizanlık yapmak adına zaten partimiz yok da ne partizanlığı yapacağız? Onun adına konuşmuyoruz. Sadece tabloyu ortaya koymaya çalışıyoruz ki millet olarak artık bu zor günlerden bir değişim enerjisi çıkaralım diye, bir zihniyet dönüşümü yaşansın diye bunları anlatıyorum. Ferit, bugün bir rakam açıklandı. Merkezi hükümetin dış borç stoku. Bugün açıklandı. Her ayın 20'sinde açıklanıyor ya. Sayın Cumhurbaşkanı seçildiği 2018'in Temmuz ayında bu borç stoku 969 milyar TL idi.
Hı hı.
Bugün açıklanan rakamı söylüyorum. 4 trilyon 200 milyar. 969, 4 trilyon 200 milyar. %65,3'ü döviz cinsinde. Sadece %18,6'sı TL cinsi ve sabit faizli. Yani %84'lük kısmı ya döviz cinsinden ya TÜFE'ye endeksli ya da değişken faizli. Bir taraftan dış borç rakamlarını az önce söyledim. Bir yıldan kısa vadeli dış borcumuz 190,6 milyar dolar. Bir yıldan kısa vadeli demek, bunu hemen bir yıl içinde ödeyeceğiz demek değil. Ama bunun bir kısmını yenilemeye kalksak bile kredi notumuz ortada, CDS puanlarımız ortada. Ülkeye yabancı sermaye adı altında ne doğrudan yabancı sermaye yatırımı ne de portföy yatırımı adı altında gelen döviz yok. Hala o cılız borsadan yabancı çıkışı küçük küçük de olsa devam ediyor.
Abi borsadan önce şimdi borsaya gireceğim birazdan da şeyde bir dolar konusunu şöyle bitirelim.
Orayı
Yani görüşünü merak ediyorum. Bu Standard Chartered İngiltere Yatırım Bankası'nın eğer bu hükümet iktidarda kalırsa ve mevcut ekonomik politikalara devam ederse dolar TL kuru için 36 lira öngörüsünü, yorumuna ne diyorsun? Ya böyle bir rakam
Evet, bunlar toto oynuyorlar. 36 ile 24 arasında kendileri de ortasını bulmuş 28 diyorlar.
28 demişler, evet.
Ben söyleyeyim, biz onlardan bu işleri daha iyi biliriz. Hiç kimse merak etmesin. Standard Chartered'ın uzmanlarından Türk ekonomisini, ülkemizi, kendi ülkemizi, kendi ekonomimizi onlardan daha iyi biliriz. Bu rakamlar ortada. Bu rakamlar ortadayken kimse 24 mi olur, 28 mi olur, 36 mı oluru emin ol ki kimse öngöremez. Niye? Ya biz bu ülkede 15 gün içinde TL döviz kurunun 3 kat arttığına şahit olmuş bir nesliz. Ne dediğimi duyuyor musun? 15 gün içinde.
Ya. Tabii tabii.
Yani şimdi bunların böyle toto oynar gibi analiz yayınlamalarıyla çok meşgul değilim. Ama şunu biliyorum ki şu saydığım kırılganlıklar, şu bıçak sırtı ekonomik dengeler veya ip üzerinde yürümeye çalışan ip cambazı misali bu kadar kırılganlıklar arasında bunun nerede, ne şekilde tezahür edeceği, karşımıza nasıl bir TL döviz rakamı çıkaracağını hiç kimse emin ol ki bilimsel ölçekte, bilimsel verilerle bilemez.
Bilemez. Evet.
Karşılaştığımızda kader diye yaşayacağız. Bak kader planı burada işte. Kader planı burada işte.
Kader planı işliyor.
Ha. Oradayız ama o zaman karşılaşacağız bununla. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Gerçekten rakamlar buyken nasıl ne tahmini, kim ne tahmini yapıyor? Neye göre tahmin yapıyorsunuz? Hangi politikaya göre tahmin yapıyorsunuz? Yani tablo bu.
İşte ama söylemişler ya, eğer bu hükümet kalırsa şeyde mevcut politikalarla 36 TL diyor. Eğer hükümet değişirse kısa vadeli döviz gelir ülkeye diyor. O zaman da kaç işte 24 mü demiş. Ama ikisinin de ortasını referans almış, demiş ki 28 TL dolar kuru demiş <chuckles> banka.
Kendisi de 28 demiş. Ortasını bulmuş. Yani bunlar işte böyle büyük analistler. Ya Türk ekonomisi, Türk aydını, Türk insanı bu işler onlardan daha iyi bilir. Ya mesela Cevdet Bey diye bir profesörümüz var.
Doğru.
Gerçekten adamla tanışmıyorum ama herkes takip etsin. Yani adamın başlıca cümlesi şu. Yahu biz bir ekonomik toplum değiliz, rasyonel toplum değiliz. Önce bu kavramlarla tanışacağız ki bu şekilde düşünüş biçimine sahip olacağız ki bu işleri anlayalım. Ya bir Ufuk Akçiğit diye bir ekonomistimiz var Chicago'da.
Bir Daron Acemoğlu diye birisi var. Hakan Kara diye bir hocamız var. Ya bunlar o Standard Chartered'ın uzmanlarından daha vasıfsız insanlar değiller. Bunlar daha iyi biliyor.
Sen de varsın abi bu arada. Sen evet.
Estağfurullah. Yani şimdi sonuçta bu ülkenin böyle bir beşeri kapasite problemi yok.
Olsun. Öyle deme.
Bu ülkenin ne problemi var biliyor musun? Önce o kök sebepler kapsamında zihniyet değişimi problemi var. Sonra da toplumun, ahalinin bu deprem örneğinde de olduğu gibi kendiliğinden harekete geçen o zengin beşeri enerjisini rasyonel bir organizasyon kabiliyetiyle kurumsal kapasiteye dönüştürecek bir yönetim zihniyetine, yönetim anlayışına ihtiyacı var. Bu ülke olarak biz kendimize güvenmek zorundayız. Bu coğrafya eşsiz, emsalsiz bir zenginlikte bir coğrafya.
Doğru.
Burada 86 milyon insanın organize edilmesi gereken bir beşeri enerjisi var. Bizim yapmamız gereken bu Ferit. Diğerleri hikaye. Ama önce düşünüş biçimi. Önce düşünüş biçimi.
Kesinlikle öyle abi, haklısın. Bu arada borsayla ilgili bir kulis.
Ferit.
Sen bitir abi cümleni, ben şey yapayım.
Abi borsaya geliyorum.
Abi bir kulis bilgisi vereyim, öyle yorumla ki daha güzel olsun yorum.
Bak o.
Bugün Barış Soydan'da gördüm. Ankara kulislerinde konuşuluyormuş. Bakan Nebati'nin borsayla ilgili kendi ekibine full yetkiyi verdiğini ve acil borsayla ilgili yeni önlemler, yeni politikalar üretmesini söylediğini kendi ekibine bizlere aktardı Barış Soydan ve buradan şu çıkıyor ortaya. Gerçekten geçtiğimiz hafta da değerli izleyiciler biliyorsunuz borsayla ilgili yine önlemler almışlardı. Hatta bireysel emeklilik, varlık fonu gibi işte oralardan da borsaya Türk lirası desteği, TL desteği verileceği. Çünkü son dönemde yabancı yatırımcı çıkıyor borsadan. Evet, bugün bir yükseliş vardı. Onu gördüm ama her şeye rağmen borsa çok tehlikeli bir ortama doğru gidiyor. Dikkat, kaygan zemin diyoruz ve hükümet de oraya bütün gücüyle destek veriyor. Neden? Sen, ben, Türk toplumu dolara kaçmasın diye. Evet Rubil abi.
Şimdi Ferit, aslında ben borsayla ilgili fikrimi söyledim biliyorsun. Ben borsayı destekliyorum. Borsa bu toplumun iktisadi bir toplum olabilmesi için, rasyonel düşünüş biçimine ulaşabilmesi için, endüstriyel demokrasinin mülkiyetin tabana yayılmasının başlıca araçlarından birisi ve borsaya açılan şirketler için de bu kaynak, halka açılma kaynağı, sermayeyi güçlendirme, yeni yatırımlar yapma, teknoloji üretme amacıyla kullanılması gereken sermaye piyasası kurumu. Ama bunu söylememe rağmen şu cümle de bana ait biliyorsun.
Bizim borsamız hür tilkilerle hür tavukların aynı kümesi paylaştığı yerdir. Bunun adına da piyasa denilmez. Nitekim dövize kaçışı, altına kaçışı önlemek için döviz talebini, altın talebini sınırlandırmak için borsaya teşvik ettiler insanları. 6-7 Şubat tarihinde de bu deprem felaketine rağmen 400 bin yatırımcı deprem bölgesinde bulunmasına rağmen en az 400 bin yatırımcının da oraya yardım için koştuğu günlerde bile borsayı açık tutarak insanları hür tilkilere, hür tavukların tüylerini yoldurttular. Sonra çözüm olarak da 17 maddeden ibaret varlık fonu, bireysel emeklilik şirketi alımlarıyla borsayı desteklemeye çalıştılar. 17 madde açıkladılar. Bunun hepsi uygulanmıyor. Takip ediyorum Ferit. Şimdi de yapmaya çalıştıkları şu ve onu yapıyorlar. Endeks mühendisliği dediğimiz bir yöntemle varlık fonuna dahil şirketlere ve bireysel emeklilik sigortasının fonlarına da endeks 30 hisselerinden 5-10 tane hisseyi aldırmak suretiyle 5-10 hissenin endeksi etkileme gücünden hareketle endeksi yeşil göstermeye çalışıyorlar. Şu an Türk borsasının o 5-10 tane hisseyi çıkarırsak borsayı yeşile çevirmiş gibi gösteren bu operasyonun arkasına baktığımızda diğer hisseler endeks 3500 seviyesinde, 3200 seviyesindeymiş gibi oralarda duruyor rakamlar. Yani vatandaş şu son bir ayda deprem de dahil olmak üzere hararetle çağırdıkları dünyanın en büyük borsası, en karlı borsası diye teşvik ettikleri insanların %30-40, %30-40 mesabesinde paralarını ellerinden aldılar. Yani hür tilkilerle hür tavuklar felsefesini bizatihi uyguladılar. Şimdi yapmaya çalıştıkları ise o endeksteki yeşil renk var ya, yeşil renk.
Hı hı.
Endeks mühendisliğiyle o yeşil renk gözüksün. Yani 10 tane hisseye yaptıkları girişlerle. Çünkü fonlara, bireysel emeklilik fonlarına hisse senedi alın dediler. Devlet katkısının daki hisse alma oranınızı %10'dan %30'a çıkarıyoruz dediler ama o fonlar başka fonları içinde hisse senedi olan fonları alarak borsanın genelinde bir küçük yatırımcıyı koruyacak adımlar atmıyorlar. Endeks mühendisliğiyle sadece endeksin yukarıda durmasını sağlıyorlar. 400 küsür senet, hisse, kağıt onlar düşmeye Kaybetmeye devam ediyor Ferit. Gördüğünüz üzere her şey bir makyaj, her şey bir oyun, her şeyi bir yapıyormuş gibi gösterme. Çünkü orası çöktüğü anda artık sevk edecekleri başka bir yer yok. Buğday borsası kuramazlar. Bilmem yani aklıma gelmiyor da şu an başka bir ürün bulamazlar bunlar.
Valla şu anda çimento yine o aynı hisselerde bir yükseliş oldu. Yani maalesef üzülüyorum ya ama depremle ilgili sonuçta bu.
İşte böyle
Çok acı bir şey ama öyle gözüküyor, evet. Hala bir yükseliş var.
sayayım. Yani detaylarına girmeyeyim de borsacılar bilirler. Borsada 500 küsür şirket var. Açsın baksınlar. Bu operasyonlarla 20-25 şirketin kağıtlarını ağırlıklı kamu olmak üzere, ağırlıklı varlık fonu kağıtları olmak üzere onları ayakta tutuyorlar. Onlar yukarı çıkınca da endeks de yukarı çıkmış gibi gözüküyor. Bu operasyonda endeks yukarıda diye göstermeye çalışıyorlar. Nebati'nin bu işleri detaylıca bildiğini zannetmiyorum. 6-7 Şubat tarihinde borsayı açık tutan bir kadronun bu millet, bu vatandaş, bu yatırımcıları koruyucu tavırları, hareketleri, icraatları olamaz. Tek dertleri vardır, reisten fırça yememek. Lan borsayı bile beceremediniz mi demesin diye orada bir endeks mühendisliği yapıyorlar şu an. Olan biten budur. Seçime kadar. Bir de seçime kadarı nereden anlayacağız biliyor musun Ferit? 10 Mart tarihine geldiğimizde ya kararnameyi yayınlayacak, seçim tarihini ilan edecek ya da bu sefer siyaset mühendisliği yöntemleriyle seçimi nasıl erteleriz diye yeni filmler peşinde olacaklar.
Hı hı.
Bakacağız yani. Göreceğiz. Şu 10-15 günde göreceğiz her şeyi.